Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulullah. Önce yalnız bir pazarlık edelim. Sözümden kimse incinmesin. Bir kez gönül kırdınsa o kıldığın namaz değil. 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil diyor. Burada bir pazarlık keselim. Burada bizim bir gayemiz var ki Allah'ımıza en güzel kul nasıl olabiliriz? Hüseyin Bey kardeşimiz bir yerde çalışırken hem de kamuda efendisine muhabbetten, Allah'a kulluktan, Muhammed'ine de ümmet olmak için buraya geldi. Allah'ımız hepsinden razı olsun, sizlerden de razı olsun. Samimiyetimle söylüyorum, inanın adınıza üzülüyorum ya. İnanın üzülüyorum. Ya ben bu davayı anlamıyorum, ya siz hep okumuş münevver kardeşlerim tam anlatamıyorsunuz. Biz kimin işini tutuyoruz? Önce onu bir ayırt edelim. Burada Ömer Hocam onu ne güzel anlattı. Eyyüb el-Ensari'den Van'daki sahabeye, Yemen'deki sahabeye kadar ne güzel anlattı onu. İçimizde hac ve ümre yapan abilerimiz var. Gidin Medine'ye, Mekke'ye kaç tane sahabe mezarı var? Bizi yaradan Allah'ımız bize bir mükellefiyet yüklemiş. Eşrefi mahluk nedir? 18.000 alemin içerisinde en üstün varlık olarak bizi yaratmış. Peki biz bu görevi yaparken birbirimize tabii ki konuşacağız. Allah Resulü de sahabesiyle konuşur, istişare ederdi. Biraz önce burada kardeşlerime onu da söyledim. Hendek gazvesinde Selman-ı Farisi Hazretleri dedi ki ya Resulallah biz İran'da böyle bir hendek kazarız. Düşmanımız bu yana geçemez, savunmayı böyle yaparız dediğinde gayet güzel ya Selman, getir kazmayı da kazalım buyurdu. Ama orada çok önemli bir konu var. Dikkatinizi çekerim. Parçalanmayan taşa kazmayı Allah Resulü vurduğunda Konstantiye'nin fethini, İran'ın Kisrasını, Rum'un Kayseri'nin sarayının yıkılacağını söyledi.
Sayıca Müslümanların sayısına bir bakın. Bir de müşriklerin sayısına, gücüne bakın. Sonra bir Bedir'in aslanlarına Allah'ımızın söylediği ayeti kerimeye bakın. Hepiniz imamsınız. Onları siz öldürmediniz Habibim, biz öldürdük buyuruyor. Şimdi tabii ki biz buraya geldik. Bir takım sıkıntılar çektik. Yerimizden, yurdumuzdan, evimizden, pikniğimizden veya sohbetimizden geri kaldık. Ama kimin işini tuttuk? Siz bana gösterebilir misiniz bir tane peygamber çile çekmemiş Allah için? Bir tane sahabe gösterebilir misiniz ki ne? Çile üstüne çile çekmesin. Neden ağlan ya Ebu Bekir dediğinde, ya Resulallah 3 gündür Rabbimden bir şey diliyorum. Onu da duamı kabul etmiyor, ona ağlıyorum dediğinde, nedir istediğin ya Sıddık dediğinde, ya Resulallah ya cehennemi yerli kaldır ya da beniyle doldur diyorum. Rabbim duamı kabul etmiyor buyuruyor. Hiç kusura bakmayın. Başta söyledik, tekrar tekrar ediyorum. Bir kez gönül kırdınsa o kıldığın namaz değil, 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil diyorsunuz. Ne demek gönül kırmamak? Peki o sahabenin bir haline bakın. Musayip bin Ümeyr ashab-ı sofrada yatarken üstündeki ridayı örtmüyor libası. Allah Resulü baktı da gözlerinden sicim gibi yaşlar geldi. Neden ağlan ya Resulallah dediklerinde, bu Musayip yine Mekke'nin en zengin bir ailenin evladı, bir tek evladı. Saçını zeytinyağından daradı da Mekke sokağına daldı mıydı, bütün kızlar beni alsa diye önüne çıkardı. Oysa Allah ve Resulü için çektiği çileye bir bakın diyor. Selman-ı Farisi Hazretlerinin hayatına bir bakın. Diğer bütün sahabenin hayatına bir bakın.
Yoksa mükafatı çok Rabbimiz. Şeysiz de gelmedim. Hepinizin imam hoca olduğunu bildiğim için Allah'a şükür notlarımda var. İmam Gazali İhyasında, diğer hadis kitaplarında da beyan ediyor. Ravisi de Ali Keremallahu Veçe Efendimiz. Diyor ki sahabe, ya Resulallah, seninle yan yana kim olur ki ahirette? Ebedi alemde kim senin yanına oturur dediğinde, kim ki farz namazın ardına 10 defa bana selavat getirirse, ona da benim giydiğim hulleyi giydirirler, karşıma otururlar, o bana bakar, ben ona bakarım buyuruyor. Sade Besmele-i Kalem suresine bakın, tefsirine. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman'ı ayrı, Rahim'i de 100 sene sonra yazdı kalem. Allah'ımız kaleme dedi ki, ey kalem, kim ki Habibimin ümmetinden biri Bismillahirrahmanirrahim derse ona 700 yıllık sevap yazarım. Bir bedevi geldi. Allah Resulü gel dedi, buraya otur sen. Oysa ora Ebu Bekir Es-Sıddık'ın yeriydi. Ebu Bekir Efendimiz dedi ki, ya Resulallah, hasetlik değil söylediğim. Ravisi yine Ali Keremallahu Veçe Efendimiz. Hadis kitaplarında mevcut, hadisin kaynağı elimde. Uzatmadan, sizi de sıkmadan mevzuyu da bitirmek istiyorum. Ama bir konuya geleceğim. Sözlerimi dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Bu bedevi bana öyle bir selavat getiriyor ki dedi. Az önce Cibril geldi, haber verdi. Onun getirdiği selavatı şu ana kadar kimse bana getirmedi buyurdu. Ya Resulallah, nedir onun getirdiği selavat? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin vel evveli vel ahiri vel mele'il yevmiddin diye selavat getirildi. Sahabe dedi ki, ya Resulallah, bu selavatın sevabından bize haber versen. Dedi ki, denizler mürekkep olsa, ağaçlar da kalem, bütün melekler katip olsa, kıyamete kadar da bu selavatın sevabını yazsa, yine de yazıp tüketemezler buyurdu.
O Muhammed ümmeti ki Musa aleyhisselam soruyor. Ya Rabbi ben mi sevgiliyim, Muhammed'in mi deyince sen benim kelimimsin, Muhammed'imse Habibim buyur. Habib kelimden daha sevgili buyuruyor. İşin beri tarafına, özüne geldim. Yalnız ellerinizi, ayaklarınızı öperim. Ömer Döngel hocam dedi ki, Mislina, Mekselina, Sezanuş, Debernuş, Keferteternuş'un rahat uyuması için bir gıtmirleri gerek dedi. Ben sizin gıtmiriniz bile olmaya kendimi layık göremiyorum. Bunu şey için de söylemiyorum, tevazu için de söylemiyorum. Ama bir şeye üzülüyorum ki ne? Demek istemiyorum, Mekke'de otelin damında konuşurken aynı şu mikrofon yine ne hikmetse elimize geçti. Orada bir abimiz var, Aydınlı, işin erbabından olan bir zat. Demişim ki, ben bilmiyorum dediğim.